Aras Depolama Tesisi. Maltepe Zümrüt Evler'de bulunan tesis, 4650 metreküp kapasiteli, 6,5 ila 60 metreküp arasında değişen hacimlerde depo odaya sahiptir. Ultra güvenlik önlemlerinin bulunduğu tesiste güvenlik merkezlerine bağlı şifreli giriş sistemi, 7/24 fiziki güvenlik, yangın hidrantı, otoritelerin öngördüğü miktarda yangın tüpü bulunmaktadır. Ek olarak duman dedektörü, nem ölçer cihazlar, ultrasonik haşere kovucu sistemler ve kamera kayıt sistemleriyle eşyanız güvence altındadır. Şehrin merkezinde, otoban bağlantılarına yakın ve toplu ulaşıma 50 metre mesafede olduğundan dilediğiniz an depo odanıza ulaşıp eşya alma veya teslim etme işlemi yapabilirsiniz. Göztepe Nakliyat, evinizin bir odası kadar hijyenik, banka kasası kadar güvenli depolama hizmeti sunar.